Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ven ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Allah kabul etsin. İşte burada dediğimiz gibi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ganimetler konusunda Mekkelilere fazla verince bazı münafıklar çıktı. Dedi ki ne oluyor Muhammed'e? Şimdi ganimetlerin hepsini Mekkeli akrabalarına dağıtacak, bizi de mahrum bırakacak. Hemen kalktı sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ki ey Medine'liler siz böyle, ey Mekkeliler siz de böyle ayrılın. Dedi ki ne oluyor bazı kimselere? Öyle ya. Şimdi bakınız teşhir etmedi, demedi sen, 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 hayır. Dedi ki ne oluyor bazı kimselere böyle böyle söylüyor. Biliyorum evet Mekkeliler öz akrabalarım beni taşladığı zaman siz dediniz ki Nahnu ellezî bâya'nâ Muhammeden alel cihâdi mâ hayeyna ebedâ. Üzülme ya Muhammed, Mekke'ye gel, biz seni canımızla malımızla koruyacağız dediniz. Beni korudunuz ama bazı sebeplerden dolayı kardeşlerinize daha fazla verdin. İstemez misiniz ben sizinle geleyim? Kardeşleriniz ganimetleri alsınlar. Dediler ki ya Resulallah sen bizimle mi geleceksin? Evet dedi. O zaman dediler ki madem ki öyle bütün ganimetleri kardeşlerimiz alsın. Sen bize yetersin ya Resulallah. Ve bu şekilde adil bir şekilde onların aralarını buldu sallallahu aleyhi ve sellem. İşte buna burada Cirane diyorlar. Huneyn Savaşı diyorlar. İşte Rabbimiz diyor ya لَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ لَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ فِي مَوَاطِنَ كَثِيرَةٍ وَيَوْمَ حُنَيْنٍ وَيَوْمَ حُنَيْنٍ إِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ فَلَنْ تُغْنِي عَنْكُمْ شَيْئًا وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ ثُمَّ وَلَّيْتُمْ مُدْبِرِينَ. Andolsun birçok yerde ve Huneyn Savaşı'nda Allah size zafer nasip etti. وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ. Hani siz gururlandınız ya, gururlandınız. Zaferin Allah'tan geleceğini unuttunuz. Gaflete düştünüz. Nasrun minallah olduğunu unuttunuz. İşte çokluğunuz size bir fayda sağlamadı. وَلَمْ تُغْنِي عَنْكُمْ شَيْئًا وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ. Gökyüzü ve yeryüzü size dar gelmeye başladı. En sonunda ne oldu?
Sümme velleytum mudbirin. En son sırtınızı dönüp kaçtınız. Ve subhanallah Ömer kaçıyordu, Osman kaçıyordu, Ashab-ı kiram kaçıyordu. Abbas radıyallahu anh çıktı böyle yüksek bir yere. Ey biat edenler, ey Resul'e söz verenler. Herkes kaçtı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem atın üzerinde ana Muhammed İbni Abdullah diyordu. Ana Muhammed İbni Abdullah diyordu. Kaçmıyordu sallallahu aleyhi ve sellem. İşte Hazreti Abbas'ın o nidasını duyunca ashab-ı kiram toplandı ve bir rivayette Allah onlara melek gönderdi. Melek yardımıyla o orada zafer elde ettiler. Kısa bu şekilde özetledik. İnşallah e, yarın e, gezimizi yapacağız. Bilginiz olsun. Cin Mescid, Şecere Mescid, Hazreti Hatice, Ebu Kubeys Dağı, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin o kaldığı, doğduğu yeri gezip İnşallah anlatımını yapacağız size. Ve bu şekilde bütün gezilerimizi bitirmiş olacağız. Sadece Hazreti Ayşe Et-Ten'im Mescidi kalıyor. Hâzâ vallahu a'lem ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Rabbim ömrümüzü kabul etsin. Amin ya Rabbil alemin. Efendim,
İran, e, İran Nur'a ne zaman?
Nur Dağı'na şu ömrümüzü bitirelim inşallah, çıkacağız. Ve ne dedik? Yemeğimizi yedikten sonra akşam inşallah çantalarımıza su doldurup spor ayakkabımızı giydikten sonra Allah'a tevekkül edip Nur Dağı'na çıkacağız. Yani şu ömrümüzü bitirelim. Cin Mescid o gezilerimizi bitirelim. Diğer günler inşallah ayarlarız. Allah'ın izniyle.